Ne ya?
Dur oğlum. <laughs>
Canım az.
Adam fazla kaçamaz değil mi Emo öyle?
Adam geliyor, adam geliyor.
Tamam.
Çakmak tutuyor.
Kes.
Allah ölüyorum.
Ha gayret Fatih.
Ha gayret. Ha aksiyes saçırsıyız.
Furkan adam akıllı.
İzlemek var mı videoyu?
Evet.
Evet kaçıyor tamam.
Oh be. Ölüyordum lan.
Arkanızda adam, arkanızda adam var.
Beni bekleyin.
Ya şu salağı yakalayın ya.
Enes nereye gidiyor? Salak öldürecek seni. Şunu parçalayalım hadi.
Nereye?
Ya gelsenize adamı öldüreceğiz ya.
Of. Tamam ben
Enes.
Geri geliyor adam.
sıkıştırıyorum onu şu an. Gelsin.
Adam geri geliyor.
Lan chest var orada, chest var, chest'i buldu.
Bırak bırak, chest'i bırak.
Furkan öldür, Furkan öldür.
Oğlum gelin benimle, gelin bak.
Furkan arkaya kaç, arkaya kaç, arkaya kaç. Çaprazdan git, çaprazdan.
Lan geliyor Emo, Allah!
Beyler dit maça kaldık, kalacağız.
Emo yardım edin bak, ben kalamayacağım.
Tamam. Tamam Furkan.
Heh orada mısın? Şimdi bak o tuttun olsun.
Abiler ben açım ve canım full değil daha.
Enes yemek ver çabuk.
Gel.
Gemiye kaçıyor şerefsize bak. Elinde TNT var, elinde TNT.
TNT var kaç. TNT. Salak kendini öldürecek. Hay ama.
Bak öldüremedi.
<laughs>
<laughs> Boku tuttun oğlum sen.
Onda çakmak da var.
Lan yakacak bizi. Allah'ım.
Beni buslayın lan, beni buslayın.
Bende olta yok.
Biliyorum Emo arkam.
Yaklaşırsınız elle.
Allah bir sürü TNT var.
Bana ne, biz burada mıyız?
Emo TNT'lerden helikoptere çıkalım. Orada önemli bir şey vardır.
Bırak bırak, hiç çıkmayalım.
Bence de.
Tamam belli olmaz.
Gel biz gidelim. Gel gidelim.
Ya bunu çarpmanın ya. Gelin lan yardım edin bana.
Oğlum arkandayım Emo.
Al yemek al. Bana ne, al. Al, karnın aç mı?
Evet.
Ya karnım aç değil.
O zaman ver.
Allah'ım ya ne diyorsun sen?
Nereye gitti bu?
Keşke öyle bir abim olsa. Shift'e basmıştır Emo kesin.
Aynen buralarda bir yerlerde ya. Aha bende de şey var. Çakmak. Gelin.
Beyler. Emo bir tek ikimiz varız. Öbürküler nerede?
Biz geliyoruz.
Aha adamı gördüm, adamı gördüm.
Biz geliyoruz.
Oku var. Dikkat et.
Bana ne, beni çıkınca bekle karaya.
Tamam.
Yaktım, yaktım, yaktım onu. Yaktım.
Emo geliyorum yardıma.
Vur ona, vur ona, vur ona, vur ona.
Kılıcı benim.
Tamam. Zaten aynı kılıçlısınız. Elinle busla. Ha öldür onu. Kes, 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 kes. Senin o.
Hadi Fatih arkandayım. Ya
Hadi
Sesi aldın mı?
şerefsiz.
Fatih, hadi Fatih.
Sesi al.
Adamlar çok iyi kaçıyorlar ya. Enes sen chestleri boşalt istersen.
Sesi aldın mı oradaki?
Hayır almadım, iş almadım ben.
Oğlum ama siz bir daha buraya gelmezsiniz.
Sen alacaksın al.
Boş ver.
Beyler bana yemek lazım.
Kaç. Kaç. Hayır.
Emo Fatih ölürse videoyu kesme ha.
Fatih çık. Hala adamsın adamsın. Kek çık.
Bütün itemleri sen topladın.
Kek çık.
Adamsın diyorsun da.
Kek çıktı. Keki koy.
Lan Emo hepsini aldı.
Keki koyun. Adam geldi. İki tane. İki tane. Furkan kaç.
Ananı satayım.
TNT, TNT.
Lan öldüm ya, öldüm ya.
Gel lan.
Videoyu kesmeyin.
Hayır.
Ben de öldüm.
Devam edin.
Tamam tamam.
Devam edin.
Hadi Enes. Ey adamsın Enes, adamsın.
Altın
Tamam hadi itemleri boşalt Enes. Al bütün itemleri.
Emo ben geliyorum, bekleyin.
Oo, kılıcıma bak. Bekleyin.
Dikkat et sağını solunu öyle al Enes.
Bu çocuklarda bir üstlük çıkmadı ya.
Bende yok. Evet oralarda vardır oralarda.
Alın.
Oğlum şuradaki itemlere baksana. İtem cenneti valla.
Alın. Aa, çakmak var.
Enes yemek ister misin? 60 tane etim var. Hepsi de pişmiş. Al 30 tanesi senin. Attım önüne.
Daha şey mi? Altın kas mı?
Ne?
Demir kas mı daha iyi, altın kas mı?
Demir demir. Enes hızlı ol.
Maç ne zaman biter?
Bilmem birazdan biter herhalde.
Oğlum bir sürü şey var ya bende.
Evet Enes bende de öyle.
Bir tane elma var 42.
Oğlum nereden baksan 10-15 tane şey var burada.
Okum var.
Emo.
Taş kılıç efendim.
Ay, yay olan versin, yay olan versin.
Yok Enes yok, bende de yok.
Ben attım sanki bir tane.
Emirhan.
Efendim.
Şey. Bundan sonra bir tane daha oynayak mı?
Oynarız aga bir şey bitsin bir bu.
Tamam.
Deathmatch'a kaldınız mı Emo?
Şu an deep maçtayız.
Bak bir tane yedekte var.
Ben şu TNT'leri almaya çalışıyorum.
Kim kim kaldı deathmatch'a?
Bilmiyorum o kadarını. Ya şu TNT...
Biz öldük Furkan'la.
Ema, zincir pantolon mu daha iyi yoksa altın mı?
Fatih.
Bot.
Ha?
Fatih nasıl öldük oğlum ya?
Oğlum bir anda çıktı. Ben de zaten son anda gördüm.
Benim
Ben de adama vurdum. Adam bana iki kere vurdu. İki de gittim bak.
Enes clearlandı.
zaten benim canım azdı ki.
Sağ ol kardeş.
Daha yemek yiyordum, bir anda çıktı karpuz elimde.
Kim öldü?
<laughs> Oğlum bizim yemekten hiçbir sıkıntımız yok değil mi Enes?
Karpuzu vuruyorum, adam öldürdü beni.
30 tane Enes'e 30 tane yemek attım ben.
Verim şu an.
Bana ne, gördün mü beni?
Üstlük ya.
Bana ne? Lan önündeyim. Arkaya bak, bana ne?
Heh.
Emo
Lan kumanda bir skin ayarlasana lan.
Ben ayarlamıyorum ki. Biliyorum internetten.
Nasıl oluyor?
Furkan sana buluruz biz. Buluruz sana buluruz.
Ha.
ben istiyorum.
Ya tamam.
Emo kan üstlük var mı? Adam gibi söylüyor. Üstlük.
Vallahi oğlum bende vallahi yok. Yeminle yok. Aha pantolonum var altın.
Pantolon bende de var.
Uf, Enes sana üstlük bulacağız ama bekle. Beni koru, beni koru.
Tamam.
Oğlum Deathmatch'ta kimler kaldı bilmiyorsunuz mu?
HG Enes 2 ya ikimiz kaldık ya da bizim arena kaç? Arena kaç?
Lobi 5 mi ne?
5.
Lobby 5.
Bakayım ben şimdi Deathmatch'a.
Lobby 5.
Emo kan birbirimizi öldürmüyoruz ha.
5 kişi kaldık, 5 kişi.
Oo Emo biz bok yedik ya, alamayız.
Aynen 5 kişi kalmışsınız.
Üçü onlar, 3 kişi onlar herhalde.
Yo, belki hepsi ayrı.
Yani olabilir.
Belli olmaz ama bak iki kişi
Enes gel.
Kaç kişi kalınca deathmatch'a kalıyorduk onu unuttum ben.
Valla
4.
3.
Ya 4 ya 3.
Aynen ben 3 diye hatırlıyorum ama.
Emo işiniz zor ha. Kolaylık versin Allah.
Siz isterseniz girin HungerGames oynayın Fatih'le.
Amin.
Yok ya oğlum biz sizi bekleyelim eğlenceli olsun.
Ya bekle beni koru, yemek Memo bekle. Koru beni.
Enes çabuk.
Tamam.
Lan Enes ölmedi
Video devam ediyor mu?
Evet videodayız şu an.
biz öldük ya.
Enes vallahi Enes ölmedi.
Arkadaşlar vallahi benim bugün ballı günüme geldi.
Aynen.
Emo bugün ısındık bugün tam günümüz zümbok gibiydi.
Aynen öyle.
<laughs> Aynen ya. Fatih işi çok güzel. Yani şey yaptı.
Ya abi Fatih sen de iyi ki tanışmışım.
Tuttu.
Sırf şeysin diye, Ankaralısın diye. Sevdim seni.
<laughs> Oğlum ya.
Amına koyayım düştüm.
Ölme lan. Dikkat et çabuk hadi bekliyorum. Seri ol biraz.
Oğlum keşke spectate olsaydı serverda.
Speed ne?
Yemek yiyeceğim.
Serverda spectate olsaydı yani izleme.
Ha yok mu?
Yok.
Point mat diye.
Ha, adam var. Shift'e bas. Ortada iki kişi. Enes gel, Enes gel.
Şerefsizler adamı görünce adam var şimdi bas.
Enes bir kişi kaldı. Gel gel.
Basıyorum.
Ortada bir kişi var. Çabuk.
Öldüreceğiz mi?
Evet. Ben tek başıma da alırım da yani.
Çifte bas. Bende Herobrine kılıcı var.
Enes çabuk. Gel. Gel. Dal.
Enes ne diyorsun sen?
Dal dal dal.
Diamond kılıç var.
Emo Emo.
Dal.
Öldürdünüz mü?
İtemleri alıyor adam şu an. Ve kesiyorum. Lan Enes yardım et. Vur ona. Adamsın lan.
Aldım. Yine aldım. Yine aldım.
Enes bak bakayım sana göre bir şey var mı?
Üstlük var. Tamam. Tek üstlük var bana göre olan. Başka da bir bok yok.
Tamam pantolon var mı acaba bana göre ya?
Emo.
Pantolon bende hiç yok kanki.
Emo.
Hı?
Beni öldüren adamı öldürdünüz mü?
O Herobrine kılıcı istiyor mu Herobrine?
Çoktan. Oğlum bende diamond kılıç var salak. Sen niye kıskanıyorsun?
<laughs> O server güzelmiş lan.
Hayır yap.
Evet ben bu serverla Furkan'la ilk oynadığımız server bu.
Ben geliyorum.
Kanki bütün itemleri yakıyorum.
Enes yakma yakma. Ha bir saniye Enes, bir saniye sonra deathmatch.
Yak.
Deathmatch başladı.
Adam nerede?
Alırsınız.
Burada.
Kes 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 kes. Kes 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 kes.
Gel buraya.
3 kişi misiniz?
Orospu çocuğu, gel.
Evet 3 kişiyiz.
Hemen
Hadi Enes hadi Enes gel çabuk.
Ha gayret. Ha çeksa.
Furkan da bakalım konuşuyor.
Hadi yenersiniz.
Emo Emo Emo.
Hadi durdu bir an kestim.
Emo.
Enes ikimiz kaldık.
Emo.
Efendim.
Bekleyin şimdi.
ya kanka öldürme beni. Öldürme beni.
Emo.
Hı? Bir saniye Enes.
Yiğit'i de çağıralım. Daha güçlü oluruz lan şeyde.
Deathmatch bu lobby 5 miydi?
Evet.
Hı hı.
Enes ikimiz kaldık aga.
Ben ne?
İtemleri paylaşalım. Şey bitirelim.
Emirhan.
Efendim.
Tamam.
Bir dahaki oynayışımızda çekeceğim mi?
Evet. Birkaç bölümler çekeriz işte.
Hı.
Sonra koyarım ben.
Arkadaşlar bugün gerçekten benim de ballı günümmüş. Emo orada adam var.
Ya yürü git adam ikimiz varız salak.
Sen misin ben?
<laughs>
Ne yapıyorsun?
Enes al. Bak. Ay koy Enes, salaklık yapma.
Tamam vallahi bir şey yapmayacağım.
Acıktıysan buradan yiyebilirsin, tamam mı?
Hiç karnım aç değil şu an.
Benim de değil.
Ne yapacağız?
Biz zaten videoyu izleriz, buluruz nasıl oynamışsınız.
Enes şimdi ayaklığın var mı ayaklığın?
Ya öl.
Ay şey ayaklık diyorum.
Ne?
Boşa boşa. Hadi geç bir köşeye, geç bir köşeye. Dur orada.
Mı?
Evet Enes 3 deyince başlıyoruz. 1 2 3 başla.
Evet, kim önde ama şimdi?
Şu an ben öndeyim 1-0.
Bu ya orospu.
<laughs>
Kim yendi?
Şu an Enes'e şey yaptım. Çakmak taşı
Yanıyor mu şu an?
yanıyor. <laughs> Cayır cayır. Kurtuldu adam King.
Yak.
Hayır, yaktı beni. Yendim. Yeah.
Ya amına koyayım.
Sonra GC One Survivor Games Lobby Lobby 5. Şimdi lobby boş boşaldı mı?
Bir dakika. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. 19 dakika yani 10, 20 dakika oldu tam tamına. Çok eğlenceli geçti bence Hunger Games'imiz.
Bence de.
Evet, bu Hunger Games 2 idi arkadaşlar bir de. Birincisini ben tek başıma çekmiştim. Koyacağım. Sonra bunu koyacağım mesela.
Arkandayım kanki.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bak.
Bugünlük videomuz bu kadar. Herkese iyi günler dilerim.